Neden kendinizi en sevdiğiniz karakterlere dönüştürmeye çalışmıyorsunuz? Pikachu, Wednesday ve Sonic. Simon size bunu nasıl yapacağını gösterecek.
Önce boyayı yapmalıyız. Ah, bir muza, limona, peynire ve yenmemiş patates kızartmasına ihtiyaç var. Hepsini blenderda öğütelim. Ne kadar yüksek kalorili bir smoothie. Harika, renk doğru çıktı. Ama bir boya fırçam yok. Ne kullanacağım? Hmm, bunu kendim yapayım. Nasılsa birazdan kuaföre gideceğim. Geriye kalan tek şey bunu kaleme yapıştırmak. Ev yapımı fırçam hazır. Gelecekteki işlerde de bunu kullanabilirim. Şimdi bu yenilebilir boyayı özel bir kaba dökmeliyim. Fırçayı blender'a batırmayacağım. Bunu daha sonra içerim. Pekala, hadi boyamaya başlayalım. Rengin daha derin görünmesi için daha fazla boya alacağım. Bu biyo boya cildiniz için hiç fena değil. Pikachu imajının temeli hazır. Peki ama kulakları nasıl yapacağım? Bunu düşünmeliyim. Onları yapacağım. Sanat dersinden kalan doğru rengin kalıplanması için bir hamurum var. Önce yoğuruyoruz, yumuşamalı. Çalışması kolay olmalı. Şimdi en önemli şeye gelelim. Bir şey eksik gibi görünüyor. Doğru. Pokemon'umuzun kulaklarının uçları siyah olmalı. Böyle daha iyi. İkinci kulağı da oraya daldıralım. Onları hemen denemeliyim. Çok heyecanlıyım. Mükemmel. Saçımı da boyamalıyım. Özellikle onlar için özel bir tebeşir sipariş etmiştim. Şimdi onu deneyeyim. Umarım gerçekten kolay çıkar. Yoksa bir ay boyunca sarı saçla dolaşmak istemiyorum. Pekala, başlayalım. Vay, ne havalı bir Wednesday bebeği. Ona bir şeyler yapmalıyım. Peki ama buraya nasıl geldi? Neyse, biz işe dönelim. Bence işe yarıyor. Ne kullanışlı küçük bir alet. Farklı renklerde de birkaç tane sipariş edeyim. Harika. Ama makyajım için biraz çekicilik gerekebilir. Bunun için de gerekli malzemelere sahibim. Her iki tarafa sadece birkaç parça yeterli olacak. İşte başlıyoruz. Ah, göz makyajını tamamen unuttum. Parlak turuncu ve sarı bir gölge yapmak ve şimşek okları çizmek için ıslak bir fırça kullanmalıyım. Ardından daha koyu bir renkle hizalamalıyım. İyi görünüyor ama Pikachu'mda hala ışıltı yok. Yapay elmaslarım bittiği için daha fazlasını yapmalıyım. Flamingo bebeğim, bu senin yıldız olma anın. Sağ ol, bu yeterli. Altın yapay elmaslarımızı alalım ve cımbız kullanarak gözlerimizin altına yapıştıralım.
Bu Pokemon dünyasının en şık Pikachu'su olacak. Başka ne kaldı? Doğru, burun. Onu da en sevdiğim Pika Squish ve siyah makyaj boyamla çizeceğim. Bu, bu çok sevimli. Aa, top mu? Sadece iki daire keserseniz mükemmel yanaklar oluşur. Pekala, son dokunuş kaldı. Vay, ne güçlü bir nabız. Artık Pikachu görünümüm kesinlikle bitti. Acaba Pokédex beni tanıyacak mı? Çabalarım tüm dünya tarafından görülmeli. Telefonum nerede benim? Instagram için birkaç düzine selfie fena olmaz.
Sevgili aboneler, siz ne diyorsunuz? Simon Pikachu'ya benzemeyi başardı mı?
İşte buradasın. Pokeball'una geri dön. <laughs> Şimdi olmaz. Orası çok sıkışık. Ben gidip başka Pokemon arayayım. Vay, özgürüm. Ve de ikinci bir değişikliğe hazırım. Bu kıyafet şu sıralar çok moda. Ben balığa gidiyorum. Sonra görüşürüz. Aa, siyah peruk. Ne kadar güzel. Wednesday Addams makyajım için mükemmel olacak. Hmm, böyle olmaz. Hemen saçımı şekillendirmem gerek. Örgü makinem nerede? Uzun zamandır bunu denemek istiyordum. Birkaç ilmek atıyoruz ve sadece düğmeye basıyoruz. Vay, gerçekten işe yarıyor. Pekala, örgüleri yapmak benim için kolaydı. Öte yandan tırnaklara sıra geldi. Şimdi manikür zamanı. Hepsi kusursuz bir görünüm için. Bu makine bana yardımcı olacak. Sonuçları görmek için sabırsızlanıyorum. Başlayalım. Sanırım oje çoktan kurudu. Yaşasın, Wednesday manikürüm bitti. Üstelik Ting'in yardımına ihtiyacım olmadı. Ama makyajımı makine olmadan yapmak zorundayım. Bu güzel kahramanımızın solgun olması gerektiği için fondötenden başlayacağım. Şimdi diğer adıma geçiyorum. Elmacık kemiklerimi daha belirgin göstermeliyim. Tam hayal ettiğim gibi olmasını sağlamak için en koyu rengi kullanıyorum.
Simon'ın bu işe yeteneği var. Becerisiyle başarılı bir makyaj sanatçısı olabilir.
O koyu çizgileri öylece bırakmayacağız. Sadece birkaç fırçayla gölgelendirmemiz gerek. Vay, bana çok yakıştı. Peki ya gözler? Hmm. Burada kira ödemek istemeyen bir oda arkadaşım var. Demek makyajımı yapmama yardım edeceksin.
Nasıl yani? Benim kollarım yok.
Endişelenme, ben zaten her şeyi düşündüm.
Hey, bu ağ örmenin ne kadar sürdüğünü tahmin ediyor musun?
Tanıdığım en konuşkan örümceksin. Ama madem benimle yaşıyorsun, o zaman bana yardım et. Artık bunlara ihtiyacım yok. İzleyin ve hızlıca nasıl yapıldığını öğrenin. Örümceğin gölgesini gölgeledim ve işte oldu. Vay, sonuç beklentilerimi aştı. Biraz ruj sürelim. Hmm, Hmm, zamandan tasarruf adına bu dudak cihazını kullansam nasıl olur? Ah harika, bu gerçekten harika. Sen de öyle mi düşündün? Haklısın, kaşlarımı tamamen unuttum. Ama bu sorunu bir şablonla çabucak çözeceğim. Fester amca bile beni ayırt edemez gerçek Wednesday'den. Takma kirpikler için risk almam gerek ama sonuç buna değer. Sadece bir damla erimiş ağdaya ihtiyacım olacak. Pekala, hadi gidip bulalım kurbanımızı. Eğer böyle horluyorsa derin bir uykusu var demektir. Ve hiçbir şey hissetmemelidir. Ağdayı nazikçe uygulayalım. Bu benim için yeterli olmalı. Ah, neredeyse unutuyordum. Bu onu daha çok Bay Addams'a benzetiyor. Şimdi kirpik yapma zamanı. Cımbızla kılı koparıp nazikçe göz kapağına yapıştırıyoruz. Bu şekilde gözlerim gayet güzel ve daha anlamlı görünür. Resmen kendimi açtım. Ama Wednesday Things'siz olmaz. Um, hayır, o kadar sert gitmeyeceğiz. Bunu gölgeler ve makyajın büyüsüyle yapacağız. Yara izlerini çizmek ve daha gerçekçi görünmelerini sağlamak için önce kan kırmızısı boya kullanacağız. Şimdi kırmızı çizgilerin üzerine siyah çizgiler çizip ip ve kir lekeleri ekliyoruz. Elinizi mümkün olduğu kadar solgun hale getirmek için hafif bir fondötenle kaplayın. İşte bu kadar. Wednesday Addams görünümü tamamlandı. Muhtemelen Nevermore Akademi'ye bile bu şekilde kabul edilirdim. Son birkaç fotoğraf kaldı. Hashtag aşkın siyah rengi. Bu halimle kostüm yarışmasını kesinlikle kazanırdım. Bu sefer kime dönüşeyim? Aa, biliyorum, dünyanın en hızlı kirpisine. Çok fazla saç spreyine ihtiyaç var. Bu biraz uzun sürecek. Sonic görünüşü için hayal gücümü kullanmam gerekecek. Bir elektrikli süpürge işimi görür. Aa, daha ne kadar böyle oturmam gerek? Ellerim neredeyse uyuşacaktı ama buna değdi. Sonic'e benzemek emek ister. Ama bu işin ustası burada. Saç boyası bana yardımcı olacak. Vay, mavinin benim için bu kadar iyi bir renk olduğunu bilmiyordum. Sanırım imajımı değiştirmeyi düşünmem gerek. Şimdilik makyajımız için kulakları keselim. Kartondan iki üçgen keseceğiz. Bunların olacağını düşünüyorum ama yeterli değil. Sorun değil, harika bir fikrim var. Mavi hamur imdadıma yetişiyor. Onu yoğuruyoruz ve sonra üçgenlerin kenarı boyunca şekillendiriyoruz. Bu oldukça farklı. Bu yüzden çok gerçekçi gibi görünüyorlar. Peki ama nasıl yapıştıracağız? Bu şekilde olsa nasıl olur? Ama yine de ona benzemiyorum. Makyajsız yapamam. Gözlerin çevresine biraz daireler çizelim.
Ve ardından burun çizelim. Yanaklarda birkaç önemli vuruş daha yapalım. Ve ağzı çizelim. Ardından Sonic'in yüzünün ana hatlarını mavi boyayla renklendirelim. Gözleri beyazla. Ağzı siyahla. Burnu bej ve kırmızı boyayla boyuyoruz. Tüm bunları yaparken şablon olarak çatal kullanıyorum. Her şeyi dikkatlice düzeltiyorum ve saçı çizmeyi bitiriyorum. Vay, Simon harika bir Sonic yaptı.
Fakat bu kıyafet kahramanımıza pek yakışmadı.
Dönüşüm büyüsü. Özel bir aksesuar eklemeye ne dersiniz? Biraz pop tüpüm var. Onu altına çevirmek için sprey kutusunu kullanacağım. Ha! Altın bir yüzüğüm var. Tıpkı oyundaki gibi. Ama yine de bir şeyler eksik. Şimdi Sonic rekorlar kırmaya ve şeytani Doktor Eggman'la yüzleşmeye hazır. Sosyal medyamda haberi yaymalıyım. Çok fazla beğeni alacağı kesin. En sevdiğiniz karakterlerin makyajını nasıl yapacağınızı göstereceğim yeni videoda yayında. En çok hangi dönüşümü beğendiğinizi bilmek istiyorum. Pikachu mu, Wednesday mi, Sonic mi? Yorumlara yazın.
Ah, makyajım silinmiş. Hmm, tamam o zaman. Anne uzun bacak gibi. İlk önce kaşları düzelteceğim. İşte böyle. Şimdi onları tamamen gizleyebilmek için kapatıcıyla kapatacağım. Biraz pudra ekleyeceğim. İşte oldu. Şimdi dudaklar. Aynı şekilde maskeleyerek uygun bir şekil oluşturuyorum. Kahverengi bir kalemle her iki tarafa da çizgiler çiziyorum. İşte böyle. Ve şimdi dudaklarımı şekillendiriyorum. Anne uzun bacak pembe olan her şeyi sever ve makyajı da hep pembe tonlarındadır. Gözlere dönelim. Pembe gölgeler alıp tüm göz kapağına ve altına uyguluyorum. Harika. Göz kalemiyle uzun bir çizgi çizeceğim. Eksik olan tek şey anne uzun bacağında kullandığı kabarık kirpikler. İşte makyaj hazır. Ama görünüşü tamamlamak için uygun bir saç stiline ihtiyaç var. Son dokunuş yeşil lensler. İşte. Bence çok benziyor. Vay, makyaj odası. Evet, bu hiç kolay bir iş değil. Bu kabarık arkadaşın makyajını hayal etmek zor. Ama bir fikrim var. Yüzümün yarısını Huggy maskesiyle kapattım. İkinci yarısına da uygun bir makyaj yapacağım. Büyüleyici gülümsemesini çizmek için özel makyaj boyaları kullanıyorum. Bu dişleri de unutmayalım. Güzel. Ve şimdi gözler. Mavi tonları alacağım. Başka hangi seçeneklerim var ki sanki? Benim Huggy mavi. İşte bitti.
Mhm.
Vay vay. Aa, hazır mısın? İşte anne uzun bacak. Hmm, anlıyorum. Evet, fena değil. Sıradaki. Huggy Wuggy'nin makyajını siz mi istemiştiniz? Aha, tamam. İkiniz de iyi iş çıkardınız. Ama çok heyecanlanmayın. İşte bir sonraki görev. Kızlar sizce de bir sonraki seviyenin daha kolay olacağını düşünmediler değil mi? Neler olacağını görelim bakalım. Çarkı çevirin kızlar. Deniz kızı mı? Ama nasıl? Hadi bakalım, sıra sende. Ah, bana şans dileyin. Ah, harika. Hadi işe koyul bakalım. Sıra deniz kızı makyajında. Pekala, o kadar da zor değil. İlk olarak cildimizin tonunu eşitleyelim. İşte böyle. Sonra kaşlarımızı saç rengimize göre boyayalım. Parlak ve güzel. Ve şimdi küçük bir taktik. Bir file çorap giyin. Niçin olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Çok basit. Yüzünde küçük ölçekler oluşturmanıza yardımcı olacak. Bir şablon yerine işimize yarayacak. İşte. Gelelim göz makyajına. Seçtiğim renkler deniz tonları ve tabii ki kirpikler. Onlar olmazsa olmazlardan. Parlak bir ruj süreceğim. Şimdi biraz da sim ekleyelim. Ve hepsi bu kadar. Tıpkı gerçek bir deniz kızı gibi. Aa, biraz garip oldum. Vay, kuyruk da mı var? Harika. Vanessa, deniz kızı görünüşümü beğendin mi? Aa, o nasıl olabilir? Pekala, çarkı çevir o zaman. Bunu yapamayacağımı mı düşündü? Ama artık hiçbir şeyden korkmuyorum. Her görevin üstesinden gelebileceğime eminim. Ne? Altın makyajda iyi şanslar. Vicky bir sonraki görünümüne geçerken Rose orman perisinin makyajı üzerinde çalışmaya devam eder. Bu ağaç perisi stilini seviyorum. Yeşil bana yakışıyor. Görünümü tazelemek için ışıltı ekleyeceğim. Şimdi farklı tonlarda daha fazla yeşil gölge uygulayacağım. Kirpiklerinizi renklendirmeyi unutmayın. Her şeyin uyumlu göründüğünden emin olalım. Kaşları boyayalım. Şimdi sadece dudaklar kaldı. Güzel ama hala bir şey eksik. Biliyorum. İşte şimdi mükemmel. Merhaba, kabul etmelisin ki orman perisi görüntüsüyle çok iyi başa çıktım. Pekala, bu doğru. Çarkı çevir bakalım. Pekala, bu sefer Rose'u neler bekliyor? Yumuşak makyaj mı? Ha, bunu yapabilirim. Aa, özür dilerim ama nereye gitmeliyim? Sadece oraya git. Pekala, bunlar ne böyle? Burası tatil yeri değil. Kendinizi toparlayın. Başka bir makyaj, bu sefer görüntü altın olmalı. Nasıl isterseniz. Saçla başlayacağım. İşte böyle. Ve şimdi en önemli şey makyaj. Bir temel atacağım. Şimdi kaşlarımı düzeltip kapatıcıyla kapatacağım.
İşte oldu. Altın tozu dönüşümü. Biraz ışıltı ekleyelim. Bu cilde ekstra parlaklık katacak. Göz kapaklarını unutmayalım. Onlar için altın ışıltılı sıvı gölgeler seçtim. Ayrıca bu gölgeleri kaşlarımı yapmak için kullanacağım. Ve gözlerimin altına da altın çizgiler çizeceğim. Dudaklar elbette altın olmalı. Son dokunuşsa daha fazla parıltı. Asla çok fazla altın olmaz değil mi? Altın makyaj yapıldı. Vanessa açıkçası kızların kendi görevleriyle başa çıkabileceklerini beklemiyordu. Pekala, henüz en zoru bu değil. Herhangi bir makyaj benim için sorun değil. Gerçekten mi? O zaman çifte görevle nasıl başa çıktığınızı görelim. Sıcak ve soğuk Elsa. Benim için çocuk oyuncağı, öyle mi? Şey, daha bitmedi. Ne güzel, daha önce hiç yumuşak bir makyaj denememiştim. O halde başlayalım. Yumuşak kızlar her zaman en şirin, en narin ve pembe şeyleri seçer. Yani bu durumda daha fazla pudra daha iyi. Şimdi gölgeler, tabii ki pembe. Biraz burnu vurgulayalım. Bir fikrim daha var. Her iki yanağı da şablon gibi yapıştıralım. Ve şimdi onları gölgelerle kapatalım. İşte çok şirin değil mi? Şimdi kirpikleri boyayalım. Kaşlarımı da parıltıyla boyayacağım. Ayrıca son olarak dudaklarımı boyayacağım. Mat pembe ruj tercih ettim. Ama yine de daha parlak bir şey eksik. Aa, dondurma mı? Güzel, tam ihtiyacım olan şey. Vay, mükemmel. Bence yumuşak kız makyajı harika oldu. Pekala bakayım. Olmuş gibi. Gerçi bu görünüm çok uzun sürdü. Bir dahaki sefere zamanla yarışacaksın, anladın mı? Pekala, bu sefer beni neler bekliyor? Jinx mi? Hmm. League of Legends oyunundaki Jinx'ten mi bahsediyor? Çalış. Bugün neyin var senin? Soğuk Elsa imajı çok sıkıcı. Pekala, hafif ayaz bir makyaj yapacağım. Ne olmuş yani? Hayır, sıcak bir şey istiyorum. Oh. Evet, bu bana daha çok yakışıyor. Öyleyse ateşli bir kızın sıcak bir görüntüsünü oluşturalım. Cilt tonunu eşitleyelim. Oldu. Şimdi biraz gölge uygulayalım. Ben siyah seçtim. Her şeyin düzgün göründüğünden emin olmak için acele etmeliyim. Şimdi ise göz makyajı kadar parlak görünmeleri için kaşları vurgulayacağım. Sahte kirpikler de zarar vermez. Dudakları unutmayalım. Scarlet tıpkı alevler gibi ruj da bu görünüm için en iyi çözüm. Havalı gözlükleri de ekleyin ve ateşli görünüm hazır. O deli kız Jinx çılgın doğasını öne çıkaran parlak makyajı seviyor. Yani ne kadar parlaksa o kadar iyi. Gözleri siyah bir kalemle çevreleyeceğim ve göz kapağını dikkatlice gölgeleyeceğim. Şimdi Jinx'inki ile aynı mor gölgeler ekleyeceğim. Şimdi kaşlarımı vurgulayacağım. Ayrıca takma kirpikler ve lensler olmadan da yapamazsınız.
Son olarak da dudak parlatıcısı. Muhteşem. Görünüşe göre Rose ve Vicky Vanessa'nın son görevini tamamlamışlar ve bunu çok da iyi yapmışlar. Pekala Vanessa, şuna bir bak. Hadi şişe. Ne? Ee, tamam tamam geliyorum. Kenara çekilin. Evet, tüm makyaj görevlerinde ustalaştınız. Ama hiçbir yere gitmenize izin vermeyeceğim. <laughs> Hayır, aa, evet. <laughs> Aa, Vicky, o da neydi? Gerçekten bir rüya mıydı? Aa, artık uyumuyoruz. Yine mi kapı? Bundan hoşlanmadım. Orada kim var? Aa, belki de dokunmamak daha iyidir. Vanessa'nın dünyasına gitmek istemiyorum.